Konuşabilir miyiz? Sitenin oradayım lütfen.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Sen gelmezsen ben gelirim. Boşanmış adamsın ya. Ne işin var hala burada ya senin?
Selim, Altay hala odasında.
Hı. Tamam gelsin buraya.
Ay, çocuk üzgün Selim ya. Ne yapıyorsun?
Mesaj atıyorum ya.
Ne mesajı ya? Kime mesaj atıyorsun?
Ali ile konuşuyorum.
Tamam hadi çık bir. Bak ya şu Altay'a.
Tamam. Çıkıyorum.
Akgün ne haber?
Canan Hanım.
Ne oldu? Niye kapıyı çalmıyorsun?
Garip oldu değil mi öyle?
Ne oldu?
Nasılsınız Canan Hanım?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ben Yağmur aramıştım da ulaşamadım, açmadı daha doğrusu kendisi. Ben dedim geldim burada işte bir bakayım yukarı doğru belki görürüm. Kendimi hani açsana telefonunu açar mısın diyeyim.
Gibi. Etrafta da garip hareketler yapınca Yağmur da telefonunu açar gibi düşündün.
Ben gideyim. Canan Hanım teşekkür ederim sağ olun.
Dur. Gitme gitme. Selim, Altay'ın odasında çaktırmadan.
Ha, hadi.
Çok teşekkür ederim.
Ya teşekkür ediyorsun ya özür diliyorsun. Gel. Sessiz olamamış.
Altay tıkla ya. Tıkla ya. Bir kere tıkla şu kapıyı ya.
Yağmur benim.
Akgün.
Sessiz ol tamam, sessiz ol.
Ya delirdin mi sen?
Allah aşkına sakin ol.
Nasıl sakin olayım, sen nasıl girdin eve?
Annen aldı beni içeri, babanın haberi yok. Böyle pat diye de daldığım için özür dilerim. Gerçekten çok utanıyorum şu an.
Tamam delirdin mi sen? Hadi çık çık git.
Yağmur, sana söyleyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Balkonda falan mı konuşsak, ne yapsak böyle konuşamıyoruz.
Tamam balkonda konuşalım. Dur bir saniye. Balkon. Tamam hadi sen çık. Sessiz çık ama. Ya Akgün ya. Sessiz. Delirdin sen. Ne bu kadar önemli olan ne? Ya bugün res çektim diye mi? Eğer öyleyse...
Res çekmekte haklısın Yağmur. Sonuna kadar haklısın. Söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Ben bugün bir karar verdim. Bak Yağmur. Ben kendimi bildim bileli yalnızım. O kadar çok insan gördüm ki. O kadar çok insanla muhatap oldum ki, tanıştım ki. Her türden insanla ilişkim oldu. İnsanların benimle ilişkilerinin olmasının sebebi hep böyle bir nedenden dolayı ilişkileri oldu benimle. Hep. Savcımın bile ya. Yani babamla işbirliği yaptığı için başta beni yanına aldı. Sonradan işler değişti eyvallah ama oralara hiç girmeyelim şimdi. Nitekim seni gördüm. Tanıştık. Sen ağzına gelen her şeyi olduğu gibi söyleyen sen. Yalan dolan bilmeyen sen. Arkamdan iş çevirmeyen sen. Sırtımı yaslayabildiğim sen. Beni seven sen. Sen beni karşılıksız sevdin Yağmur. Bir beklentin olmadan. Karşılığında sadece seni sevmemi istedim ben de. Ama ben seni sevmek yerine seni nasıl seveceğime takıldım kaldım. Bu benim hatam. Ben de hatalarımdan ders çıkarabilen bir insanım diyemem sana. Ne olduğumun da farkındayım. Senden tek bir şey istiyorum Yağmur. Eğer beni affedebilirsen, bana birazcık izin verebilirsen, zaman tanırsan, seni sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, şartsız seveceğime yemin ederim. Yemin ederim.
Bir şey demeyecek misin?
Belki beni öpersen birkaç kelime edebilirim. Seni seviyorum. Akgün Gökalp Taşkın. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. İyi ki çıktın karşıma. Gerçi sen doğum günü kutlamayı sevmiyorsun ama...
Kutlamıyordum aslında. Yani ama şu an yani artık kutlamak istiyorum.
Şimdi, şu an.
Şu an ne yapıyoruz biliyor musun? Ben buradan aşağı atlıyorum babana yakalanmamak için. Sen acil üstünü değiştiriyorsun. Geliyorsun, aşağıda buluşuyoruz sonra. Çıkalım mı?
Nasıl, şimdi mi?
Şimdi hadi.
Ay, tamam dur. Şş, tamam dur, gitme. İndir ayağını. Benim daha iyi bir fikrim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.